Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte General Mobile GM9 Plus telefonunun kutu açılışını yapacağız. Oldukça heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, kutumuzu elimize alıyoruz ve yavaşça açıyoruz. Ta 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 tam. General Mobile GM9 Plus'ımız karşımızda. Evet, telefonu şöyle bir elimize alalım. General Mobile GM9 Plus 6.23 inç IPS LCD Full HD Plus 19.9 çentikli ekrana sahip MediaTek Helio P60 işlemci ile birlikte geliyor. Telefonumuzu şöyle bir kenara bırakalım. Kutunun buradaki General Mobile yazan kağıdını bir alalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. Evet. Sim kartımızı açmak için bir iğne. General Mobile GM9 Plus'ın kullanım kılavuzu. Telpa garanti belgemiz. Ve tabii ki de General Mobile'nin olmazsa olmaz şeffaf kılıfı kutu içeriğinden çıkıyor. Bu da hoş, güzel bir incelik. Hemen kılıfımızı telefonumuza takıyoruz arkadaşlar. GM9 Pro ile hemen hemen benzer tasarıma sahip. Evet, şimdi üzerindeki jelatinimizi söküyoruz. Evet, jelatinimizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kutumuzun içine yapıştırıyoruz. Kutu açılışını devam edelim. Kutumuzun içinden bir adet hızlı şarj adaptörü çıkıyor General Mobile yazan. GM Turbo Şarj yazıyor arkadaşlar. General Mobile'nin hızlı şarj adaptörüyle geliyor. Çıkışı ise 5 volt 2 amper. Standart klasik hızlı şarj adaptörü. Kenara koyuyorum. Hemen USB Type-C ile gelmesi güzel bir şey arkadaşlar. General Mobile'nin GM firmanın baş harflerinin de üzerinde olması tasarımsal olarak güzel. Evet, kulaklıklarımızı şöyle bir elimize alıp bakalım. Pamuk içi kulaklık. Hemen kutusuna tekrar geri koyalım. Ve artık telefonumuzu bir elimize alalım. Çentikli ekrana sahip arkadaşlar. Birazdan telefonumuzu açınca daha iyi anlayacağız. Parmak izi okuyucusu arkada. Üzerinde 2 adet kamera var. 12 megapiksel ve 5 megapiksel olmak üzere. 8 megapiksel ön kameramız mevcut. Evet, General Mobile Power by Android'den alıyor gücünü. Saf yalın Android var arkadaşlar.
Android 9 ile gelmekte. Hemen daha önceden zaten kurulum yapmıştık. Ben hemen açıyorum. Gmail'inizi girerek ya da yoksa yeni bir Gmail hesabı oluşturarak açabilirsiniz. Evet, hemen hızlı bir şekilde YouTube açıyoruz. Bir ses kalitesine bakalım. Telif yememek için yine kendi videolarımdan bir tanesini açacağım.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anker'in ürünü olan Portable Bluetooth Speaker. Bluetooth hoparlörünü taşıtabilir Bluetooth hoparlörünün kutu açılışını yapacağız ve bunu inceleyeceğiz hep birlikte.
Menüler arası geçişler oldukça hızlı arkadaşlar. Uygulamalar arası geçişler oldukça hızlı arkadaşlar. 3 GB RAM'i var. 32 GB hafızası var. Evet, kamerasını açıyorum. Kamerasında da yapay zeka oldukça başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. HDR modu var. Yüzü güzelleştirme modu var. Kırışıklıklarınızı giderebiliyor. Titreme önleme var. Otomatikte kalırsa daha iyi olur sizin için. Bu fotoğraf ayarları arkadaşlar. Aşağıdan video alıp video ayarlarına geldiğimizde titreme önleme var yine. Yukarıdan flash açıp kapatabiliyorsunuz. FM radyosu var. Dinlemeye başlamak için kulaklıkları girişe takın diyor. Anten olarak kullanılır. Kulaklık girişi hemen yukarıda arkadaşlar. 3.5 mm'lik jack'ımızı oraya takabiliyoruz. Gürültü engelleyici mikrofonumuz var yukarıda. 2 adet kameramız, flash'ımız, parmak izi okuyucumuz, hemen altında General Mobile yazımız, logomuz var. Solda ses kısma, açma tuşlarımız mevcut. Sol tarafta aynı zamanda SD kart ve SIM kart yuvamız mevcut arkadaşlar. Telefonumuzun sol tarafına dizayn edilmiş bunlar. Çentikli ekran. Yukarıdan geliyorum arkadaşlar. NFC, NFC var. Aynı zamanda arkadaşlar Bluetooth 5 var. Bluetooth 5 teknolojisiyle gelmesi de gayet güzel. Birçok akıllı saat, birçok akıllı kablosuz kulaklıklar Bluetooth 5 teknolojisiyle geliyor. 4.5G'yi destekliyor bağlantı olarak, veri olarak arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Android 9, 12 megapiksel kamera, 5 megapiksel, FD ve diyafram 1.7, selfie ön kamerası 8 megapiksel, parmak izi okuyucusu var, yüz tanıması var. 6.23 inç IPS LCD HD Plus'ta geliyor arkadaşlar. MediaTek Helio P60 yapay zeka ile birlikte geliyor. General Mobile GM9 Plus 3 GB RAM'i var, 32 GB hafızası var. Micro SD ile 256 GB'a kadar destekliyor. 3450 mAh bataryası var.
Instagram, WhatsApp oldukça hızlı açıyor bakın arkadaşlar. Yani 3 GB RAM olabilir. Bu sizi yanıltmasın. Saf Android ile, yalın Android ile geldiği için gayet geçişler hızlı. Çok başarılı bir telefon olmuş. Çentikli ekranda da tasarımsal anlamda gayet şık, güzel duruyor. 4.5G'yi destekliyor. Bluetooth 5.0 var. NFC özelliği var. Bakın uygulamalar arasında hiçbir donma kasma yapmadan çatır çatır anında tepki gösteriyor arkadaşlar. Ayarlar, güvenlik ve konum, Smart Lock girdikten sonra güvenilen yüzden yüz tanıma ayarlarını gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kur diyerek buradan başlıyorsunuz. Güvenilen yüz için. Güvenilen yüzü kaldır, yüz eşleştirme iyileştir diyerek de yüzünüzün algılamasını iyileştirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın burada parmak izi var. Parmak izinizi de buradan tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar telefonumuzun ekranına basılı tutarak herhangi bir boşlukta widgetler ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Hava durumuydu, saatti gibi. Yüklemiş olduğunuz bazı uygulamaların widgetleri de olabiliyor. Bakın dijital saat ekledik, hava durumunu ekledik. Ve GM Müzik'ten telefonundaki müzikleri görebiliyorsunuz. Telefonunuzdaki müzikleri görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bakın burada internet radyo var. Buradan da bir radyoyu açıp dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu internet üzerinden oluyor. Bir de telefonun kendi içerisinde FM radyo var. Oradan da kulaklık takarak internet paketinizden gitmeden radyonuzu dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, 1990, 1989-90 sonu.
Evet, kameraya geldiğimizde kamerasını açıyorum hemen. Videoda flash'ımızı açabiliyoruz. Otomatik modda bırakabiliyoruz. Ayarlar kısmından beyaz dengesi, video kalitesi, titreme önleme otomatik, sallantı gidermesi anlamında güzel. Fotoğraflarda, ayarlarda sarsıntı önleme açık konuma getirmemiz iyi olur arkadaşlar. Resim boyutu 16:9 veya 4:3 yapabiliyorsunuz. Titreme önleme yine açık. Hemen şuradaki soldaki butona basınca da arkadaşlar bakın yapay zekası devreye giriyor. Alışverişti, yemekti, fotoğrafını gösteriyorsunuz. Size hemen Google Asistan yardımıyla çıt diye sonuçları gösteriyor arkadaşlar. Telefonda yok yok ya, mükemmel. Videoyu beğenmeyi, aşağı sorularınızı varsa yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.